Merhaba arkadaşlar, ben Bay Korkusuz. Bugün sizlerle Minecraft MCP'de Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. MCP ne neyse. Bugün arkadaşlar sizlerle yine bir Survival Games oynuyoruz. Neyse, başlatamadım. Bu arada arkadaşlar görüntülenme artı 100 gelmiş ve like de 14 tane gelmiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir önceki video ruh gibi konuşmuşum. Çünkü bildiğiniz üzere gece çekmiştim. O yüzden kusura bakmayın. Bu videoda biraz daha canlı çekiyorum çünkü yani akşam değil, ses de yapmıyorum. Neyse. Şöyle yağdıralım. Dediğim gibi arkadaşlar, dedim bilmiyorum neredeyse. Video like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok mutlu olurum. Abi bu ne ya? Lagına. Bu arada VIP kit'i seçtim. Boşuna eşya toplamayla uğraşmayalım diyerek. Kardeşim öleceksin, kusura bakma ama. Oo, taş kılıç reis. Arkadaşlar şunları bir keselim ya. Kılıçlı reisleri keselim. Ana. Bizim bununla bakıştığımız adam. Oyun başlamadan biz bu adamla bakıştık, biliyor musunuz? Selamünaleyküm, nereye gidiyorsun? Hop tamam. Ana şuna bak. Bak bu adamla da bakıştık. Bunlar arkadaş zaten. Tamam arkadaşları kestik. Kusura bakmayın beyler. Video olmasaydı team olurdum. Ama bazen <laughs> zor durumda kaldığımda tabii ki de team olurum yani. Şöyle yağdıralım arkadaşlar yukarı doğru. Bu arada gerçekten de çok sıcak ya. Bunu hep videomda bahsediyorum ama ne yapalım. Sıcak arkadaş. Şöyle. Bu arada ok atılıyor mu? Bir atayım. Atılmıyor, ağzına ettiğim ok ya. Çık şuradan abi. Çıksana abi. Niye çıkmıyor bu? Ana. Ok mu yedik lan biz? Tövbe tövbe, ne oluyor? Umarım oyundan atmaz, değişik bir şeyler oluyor şu an. Ay annenin ellerinden öpeyim, bu ne? Tamam çıkalım şöyle. Tamam sakin. Hop süper. Archer kitini bilerek seçmedim. Ok atılacağını yani atılmayacağını biliyordum tabii ki de. Yani yine ne olur ne olmaz diye bir deneyim dedim. Zaten ok çıktı. İyi de seçmemişim. Boşuna boşuna kit harcayacaktık. Hop şöyle gidelim. Adamları görüyorum ama umarım team değillerdir. Şu ağaçların ben var ya.
Allah, atlayamadım. Şu an çok karmaşık bir durumdayım. Ne oluyor lan burası? Ha? Çık. Çok şükür. Şunu kır abi. Kırılmıyor mu? Skywars değil değil mi bu? Yok, kırılıyordu ya. Allah Allah. Kırılmıyor muydu ya? Arkadaşlar oyun lag, şu an lag'da, bayağı bir lag'da. Bu adamın üstüne atlasam mı? Tabii ki de atlamayacağım. Çünkü benim adam ağzıma eder. Oo, ortada bir tane VIP var. VIP kardeş. Bu arada arkadaşlar oynatma listesi oluşturdum. Görmüştünüz mü bilmiyorum. Ortaya gitsem ya. Kenara. Arkadan gelmesin de. Gelin kınaba. Go go go. Allah Allah Allah. Neredesin lan? Bir tane adam ok attı bu arada. Abi ok atılmıyor ya. Ben böyle şeyin var ya. Ok atılsa var ya. Süper olacak. Gel buraya. Yemeğimiz yok iyi mi? Ne yapacağım ben ya? Hop Allah. Adamın canı fullenmiştir Allah bilir. Neyse şundan bir yemek çalalım biz. Şu adamın. Ne oluyor lan? Envanter mi doldu? Ay ağzına edeyim. Heh. Neyse arkadaşlar kaçalım. Şu adamla mal mal ok atıp duruyor. Biz uzaktan oynayalım. Deathmatch'e falan kalırız. En iyi. Bir şey olmaz yani. Durun. Şu adam arkadan bir hainlik yapabilir miyim acaba? Sizce yapar mıyım? Lanet olsun, adam gördü. Oh my god. Selamun aleyküm dostum. Kırılıyor bu. Ne oldu? At lan at. Ne oldu? Tutturabiliyorsun sanki. Tak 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 tak. Hadi git. Süper. Sessiz, çok mu sessiz konuştum lan daha demin? Bir dakika lan, can götürmüyor bu. Oklar can götürmüyor.
Yağdır abi yağdır. Şu herifi alalım. Hadi şu herifi alalım, çok güzel olur. Hadi abi süper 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 ve GG. Süper oldu. Adam almamız. Orada yemeğim eksik. Şunu falan atayım. Şunu atsana oğlum. Tamam. Ekmek aldık. Süper süper süper. Deathmatch'e 2 dakika kalmış. Şurada bir adam var, VIP. Onun canı dolmuştur diye tahmin ediyorum. Yani ona hiç bulaşmayalım. Ortada bir adam var. Yok değilmiş, pardon. Adam zannettim. Ben yukarı gideceğim arkadaşlar. Yukarıda oynayacağım. Bakalım. Böyle daha iyi gibi olacak inşallah. Adam gelmiyor, süper. Bir dakika şuradan. Bakın bu ağaç kırılmıyor mu? Kırılıyormuş, süper, tamam. Daha deminki kırılmıyordu. Lag vardı sanırsam. Şimdi daha iyi oldu. Tam yukarı çıkmadım da. Daha doğrusu çıkamadım. Şuradan bir adamlar gelir de buraya gideceğim. Lan şunlar itemmiş. Adam zannettim. O adam nereye gitti acaba? Oo, bir dakika var beyler. Haydi bismillah. Umarım oyunu kazanırız arkadaşlar. Bu arada deathmatch'e kalırsam da atıyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani çok zor oluyor öyle. Kazanmaya çalış falan filan. Bir dakika, benim kafalım maalesef şey. Neden ona söyleyeyim. Deri ha, söyleyemedim ben. O yüzden değiştirelim şöyle. Süper abi. Şu çöp itemleri de atalım. Daha doğrusu hepsi çöp ki. Ha, item kalmış. Yer kalmamış, pardon. Neyse. Böyle iyi şu an. Birazdan da deathmatch başlayacak arkadaşlar. Oh, bayağı heyecanlandım ha. Neyse, heyecan yapmayalım fazla. Başlıyor beyler. Haydi bismillah. Sana bakalım abi. Hayır, vuramıyorum. Oh my god, öldüm. Evet, neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Fazla MCP'nin ben bilgisayardan, yani bilgisayardaki Minecraft'ı bırakıp MCP'de başladım. O yüzden fazla iyi kontrol edemiyorum. Kusura bakmayın yani. Bu da çoğu ölmeme sebep oluyor. Neyse arkadaşlar, başka günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.